Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e-futbolda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere benim kadrom ve kadromdaki yedekler, karşımızdaki rakibin kadrosu ve yedek kadrosu gördüğünüz üzere. Şimdi hemen hız kesmeden maça. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Manchester United Liverpool maçında karşınızdayız. Gördüğünüz üzere hemen Manchester United santra ile başladı. Beckenbauer verdi Gvardiol. Verdi Mbappe, Mbappe'den Neymar, Neymar'dan Gvardiol, Gvardiol'dan hemen Mbappe, Mbappe'den hemen Neymar, Neymar'dan hemen gelmedi. Hemen Beckenbauer kafayı vuramadı. Hemen Rodri kafasını koyup Navas'a attı. Navas da hemen ellerini aldı. Gördüğünüz üzere Nicola Zaniolo bir tık baskı etmeye çalıştı ona ama Navas yemedi. Ne? Ne? Rashford senin ne işin var offside'da? Yuh! Haaland'a bile verseydim Haaland bile offside'miş be. Olsun olsun olsun. Hadi oğlum. Hadi bu maçı kazanmamız lazım. Yalan yok. Hemen ileri attı De Ligt. De Ligt kafaya vurdu. Neymar Junior Messi'ye. Messi'den hemen Haaland, Haaland, Haaland yine kaybetti. Yine kaybetti. Yine kaybetti. Yine kaybetti. Daha ne kadar kaybedecek bilmiyorum. Hemen Mbappe. Mbappe'den Rashford'a geçmedi. Rashford aldı. Hemen Mbappe. Mbappe'den hemen Neymar Junior. Neymar Junior durdurmadan vurdu. Courtois sakin, serin kanlı bir şekilde kurtardı. Beckenbauer, Beckenbauer ayak denemeye çalıştı ama çok saçma. Hemen Costa Rica, Keylor Navas, Keylor Navas da attı. Rashford, Rashford kafayla indirmeye çalıştı, indiremedi. Hemen böyle dedim belki arkaya verelim. Hemen Gvardiol, De Ligt. Abi Rodri, Rodri, Rodri yapma, yapma, yapma. Keylor Navas çok sakin, serin kanlı bir kurtarış yaptı. Hemen ileri Haaland'a doğru attı. Haaland, Haaland ayısından. Mbappe, Mbappe. Ama yine Rashford yine kaybetti. Rodri ama hemen Beckenbauer. Beckenbauer'den ileri doğru Mbappe, Mbappe aldı. Ne oldu ya? Rashford'a doğru. Rashford vurdu. Courtois son anda Allah vurup golü atıyor ve 1-0 öne geçiyoruz. Abi bazen de var ya oyun var ya ritmik olarak gerçekten ağız olarak söylemiyorum. Yetişemiyorum. Bir anlık oluyor olay. Bazen de odaklanmaya da çalışıyorum yani. Hemen Rashford arkaya doğru verecekti ama hemen kademeye girdiler. Mbappe, Rashford dönüp vermeye çalıştı. Veremedi. Neymar Junior. Ay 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 ay. Yapma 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 ya. Abi dakika bir gol bir harbi yiyeceğiz ya. Gerçekten yemeyelim. Hadi oğlum.
Yapma bak ya. Abi yediğimiz gole bak ya. İyi offside var ya. Offside olmasa bak nasıl yedik. Yine hata, yine hata, yine momentum. Aynı. Hiç değişen bir şey yok. Navas attı. Haaland. Çok saçma evlat. Çok saçma evlat. Ha, benim Haaland aslında bu böyle pozisyonlarda hemen topu veriyor. Niye bu adam vermiyor hiç? Hemen Mbappe ama De Ligt. De Ligt ileri doğru. Abi 43. dakika be. Hemen nasıl yoruldun sen be Mbappe. Hemen Beckenbauer'den Mbappe'ye doğru. Mbappe kafayla indirdi. Rashford, Rashford'dan Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe'den Rashford. Rashford. Oha. Bir dakika lan dur. Ne? Hemen Haaland vurdu. Ya senin ben ya, ben ne diyeyim abi, dümdüz pozisyon, ona nasıl vuramıyorsun ya? Tüh be. Hadi ikinci yarıya hemen. Evet, ikinci yarı Liverpool'un önderliğinde başlayacak ve başladı. Her iki takıma da başarılar dilerim ve iyi oynayan kazansın ama bizim salak takım vermezse maçı. Oradan abartı yani, gerçekten abartı, o kadar da değil. Hemen Gvardiol verdi Mbappe. Mbappe. Hadi, hadi be. Messi'ye, Messi, Haaland. Kral çok çok kalabalık. Gerçekten çok kalabalıktı. Hadi oğlum ya, hadi ya. Hemen Odegaard. Odegaard'dan içeri. Oy, bir anda var ya dedim kimse dokunamadı herhalde, bittik. Bittik, gerçekten bittik dedim. Abi bu ne ya? Hiç dönemeyecek misin oğlum sen ya? Bruno Fernandes hemen geldi. Messi. Hadi ya lütfen biraz daha hızlı ya. Biraz daha hızlı. Hemen Neymar. Neymar'dan Haaland. Haaland'dan geçmedi Rodri. Rodri'den mükemmel pas Mbappe'ye. Mbappe. Mbappe vuruyor abi. Biraz daha güzel vur be. Biraz bir de hızlı vur biraz. Hemen abi Rashford. Hadi Messi. Hadi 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 Gvardiol. Gvardiol yersin oğlum. Yersin oğlum. Nasıl yiyeceksin oğlum? Nasıl yiyeceksin anasını satayım? Çok iyi. Keylor Navas bir tık korkuttu ama gerçekten kurtardığı için çok mutluyum. Hemen geldi Messi. Messi'den Neymar. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar ya, ya bu nasıl bir şey ya? Hemen Messi, Messi vurdu. Abi yine kaçırdık anasını satayım. Çok fırsat kaçırdık bu arada. Çok kötü fırsat yani. Çok kötü değil aslında. Çok iyi fırsatı kötüye çevirdik yani. Öyle söyleyeyim.
Abicim ya var ya, fişimizi çekecekler var ya. Hadi Messi. Neymar Junior. Mbappe. Abi onu nasıl tutuyorsun sen ya? Evet, yine başka yere sürdü. Evet evet, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Tamam. Evet. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Hemen ileri. Abi ne yapıyorsun ama sen gerizekalı mısın oğlum sen ya? Abi hemen durdurmamız lazım. Hemen durdurmamız lazım. Kral, hemen bazı yerlere takviye yapalım yoksa gerçekten yani yenileceğiz yani, görüyorum yani. Bir de o ışık var bizde. Birçok yani son dakikalarda olsun veya atıyorum. Dur bir dakika, şunu bir ileri koyayım. Hemen söyleyeceğim. Unutmazsam eğer ki. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi hemen bunu da böyle koyuyoruz. Çıkıyorsun değil mi? Çıktı zaten. Hemen gördüm. Arkadaşlar tabii ki hükmen galibi arkadaşlar çıktığı için arkadaşımız hükmen galibiyet oluyor aleyhimize ve 3-0 kazanıyoruz. Aslında 1-0 kazanıyorduk ama 3-0 kazandık. Çünkü bağlantısı güya kopmuş ki kopmadı bu arada. Çünkü yani kopsaydı öyle bir anda kopmazdı yani. Maç içinde ki zaten gözükürdü, bağlantı hataları falan verirdi ki anlardık bağlantıdan dolayı çıktı. Büyük ihtimal internetini kapattı ve oyunu kapattı. Ama gördüğünüz üzere kazandık. Arkadaşlar bence güzel bir videoydu. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.